Bursaspor'un bugününü konuştuğumuz programdan hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bursaspor'da bugün neler yaşandı? Gelin hep birlikte onlara bir bakalım. Yeşil Beyazlı ekibin kaptanı Luka Çapan basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Yabancı futbolcular olarak Bursaspor'u Süper Lig'e çıkarmak için geldiklerini söyleyen Çapan, ilerleyen haftalarda iyi sonuçlar alacaklarına inandığını söyledi. Daha önceki takımlarında da kaptanlık yaptığını söyleyen Hırvat stoper, taraftarın desteğinin de muhteşem olduğunu belirtti. Euro Cup'ın 5. haftasında Frutti Extra Bursaspor Gran Canaria ile karşı karşıya gelecek. İspanyol ekibinin baş antrenörü Victor Garcia açıklamalarda bulundu. Garcia, sakatlık ve koronavirüs sıkıntıları yaşadıklarını belirtirken Bursaspor'un ise çok iyi bir takım olduğunu söyledi. Bursaspor'un genç kramponu Eren Güler forma için savaşıyor. Bugün gerçekleştirilen antrenmana yarım saat erken gelen Güler formayı kapmak için ekstra performans gösteriyor. Bursasporlu taraftarlar Karadağ'da. A Milli Futbol takımımızın bu akşam karşılaşacağı Karadağ mücadelesi öncesi Bursasporlu taraftarlar A Milli Futbol takımını otelinde ziyaret etti.